Merhaba, bugün mega kutular gidiyor biliyorsunuz. Bakın burada yazıyor zaten elli dokuz saniye, elli yedi. Onu geri sayım için açtım. elli üç, elli iki, elli bir. Şöyle göstereyim ödül oyunlarında. Bakın klasik. Hala gidecek kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı. Arkadaşlar bir daha daha gelecek. Onur Bilge Supercell yazmıştı. Onur Bilge de bize iletti sağ olsun. yirmi yedi, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bay bay. Bakın gireyim çıkayım. Aa, gitmedi. Suya. Bir dakika. Hadi canım. Bir dakika tek hesaplaşmaya gireyim bir dakika. Ne oldu la? <clears throat> Gitmedi arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Ben size şimdi bir tane oyuna gider. Bilmiyorum ama emin olabiliriz belki gidelim. Öldürür mü kendini? Öldürsün mü kendini? Bir gelsin beni öldürsün ya. Bir gel. Öldür beni. Öldür. Dur bakayım. Sıfır saniye yazdı kaldı hala. Bizim sesimiz olabilir. Ah be gitti. Hayır ya. <sighs> Neyse arkadaşlar sağ olun. Bay bay.